Ben Kaan. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün Call of Duty World War II'nun multiplayer kısmını oynayacağız.
Team deathmatch. Time to show what you're made of, soldier.
Bakalım nasıl bir maç olacak. Umarım keyifli bir maç olur. Bol killi.
Advance and take position. We're winning the fight.
Bakıyorum da levellere herkes eşit aslında. Güzel bir maç çıkabilir buradan. Aha, ilk killimizi alacağız mı bakalım. Gel buraya. Nereye kaçtı lan bu?
No ammo! Cover me!
Aha, buradaymış. Tamam. İlk killimizi aldık. Şu genelde şu baktığım pencerede çok pusanılıyordu da temiz gibi. Soldan gideceğim. Şunun silahını da alalım. Tabanca yerine tüfek bulunsun daha iyi. Ha, şurada adam var. Bizim adamı vurdular değil mi? Bir bomba sallayalım oraya. Tabii tahmin ettiğim gibi adam varmış da o kadar yakından çıkacağını beklemiyordum. Flash'ımızı sallayalım, belki gene aynı yerdedir onlar.
We're being outmaneuvered.
Evet, orada. Tamamdır. Bir kişi daha var.
We have fire superiority.
Tamam, bu da öldü. Ya yere yatmazsın. Bir de çamurla kamufle olmuş adam. Hiç gözükmüyor. Şu yere yatanlardan nefret ediyorum ya. Ya adam gibi savaş kardeşim yani, karı mısın? Ne yani bu?
We're being outmaneuvered.
Aa. Bir kişi araya aldılar. Hop, diğerini de vurduk. Bakayım. Şu an 5'e 3 gidiyoruz.
Enemy recon aircraft observed.
Güzel, daha fitlemedik. Daha fitlemedik bakalım. İlla ben fitlerim şimdi bu maç. Şurada büyük ihtimal. Şu alevler geçse de geçsek ha.
Recon searching for targets.
İçeri girmiş aynen içeride. Ama bizim adamlar burada herhalde onu. Aha burada. Ah, ben bu silahı değiştireyim, başka bir silah alayım en iyisi. Bu silah iyiydi. Bu silahı şeyde çıkardık arkadaşlar. 50 tane kutu açılımı yaptığımız videoda, o videoyu da mutlaka izleyin. Çok güzel bir video oldu. İzlemenizi tavsiye ederim.
Reloading! Keep them busy!
Yani bu silah da iyi aslında. Ben biraz kullandım video dışı. Bayağı beğendim. Hem bayağı bir mermi alıyor. 36 mermi alıyor. Hem fire rate'i de yüksek. Yani daha az ateş ediyor. Hem isabet oranı da fazla. Fazla sekmiyor.
Hop. Vurdular. O kill benim hakkımdı ya. Gitti çaldı killimi arkacıya. Bunu da vurduk. Sen de gel. Aa, nasıl ya? Bunun bir canı falan kaldı. Ölmesi lazım. Ya bir tane kurşunu değdirsem ölecek adam. Anla ki yapacak bir şey yok. Evin içinde bu arada bir tanesi. Bak tam öbür kısmına bakıyordum. Evin içindeki dediğim adam gelip vurdu. Şansa bak. Sanki beni duydu bildiğin. Sağa kaçtı, gördüm onu. Hemen bir arkalayalım onu. Tabi buradaysa. Gerçi gitmiş o buradan sanırsam. Tabi gitmiş o. Öldürdüler galiba. Evde de gene. Adam evde pusuyor. Başka bir şey yapmıyor. Oh. Kulpa ya. Gel gel gel, kaçma gel.
Enemy bomb incoming. Get to cover.
Şuraya bombaları da attık. Büyük ihtimal solda. Aynen solda. Bizim base'e kadar gelmiş adam. Ya base'dekini vurmaya giderken vuruldum ya. En sevmediğim şey arkalanmak. Gene arkalandık. Bunu da vurduk. Hemen. Gene aynı adam değil mi? Ya sadece pusarak oynuyor. Başka bir şey değil. <laughs> Pusmadan oynasa. Oha. Adam güzel vurdu ha. Öldürdüler mi bunu acaba? Gidip bir bakalım. Oldu. Beni gidecek beyzbol sopasıyla öldürecek adam. <laughs> Adamdaki cesarete bak. Bu silah güzelmiş bu arada. Şu MP40'a bir türlü skin çıkaramadım. Çıkarsam çok güzel olacak. Nasıl vuruyorsun ya? Bunlar nasıl bir hız böyle? Gerçi adam tüfekle sıkıyor. Onun hasarı daha fazla. Bir de öyle bir artısı var onun. Ha, bir de bu silaha bir türlü skin çıkaramadım. Yani böyle skin ile varyantlardan bahsediyorum bu arada. Bir varyant çıkaramadık şu silahlara. İkisine. Aha. Yine arkadan sıkıyor. Ay flash'ı da atamadık.
Tamamdır, vurduk bunu. Büyük ihtimal şu kulübenin içinde adam olabilir. Bakacağım hemen oraya. Aa, dur dur. Aa, arkada. Bakayım, temizmiş aslında ya, kimse yokmuş burada. Aa, kazanacağız maçı büyük ihtimal. Hadi oğlum. 6 kill aldık mı bizde? Hadi güzel, 5 kaldı. Hadi çocuklar, 5 kill daha alalım bitsin. Biz kazanalım. Ah, bir tane daha kill alabilirdim orada ama gene arkalandık. Aa, kör ettik lan birini. T nereden attın flash'ta. Güzel maç oldu aslında. Bakayım kaç kill almışım, hiç bakmadık da. 14 kill 12 öne, yani klasik. Aa. Maçın en iyi killini ben almışım, en iyi killlerini. Gerçi çok bir şey de yapmadık burada. Sadece adamları vurduk. Bakayım ilk üçteysek çayımızı bir şey yapalım. Çay içme animasyonu yapacağım şimdi. Tabii ilk üçteyse ben çay içme animasyonu yapalım. Güzel maç oldu. Çok hoşuma gitti. Hemen çayımızı da içelim. Oh, sıcak sıcak. Neyse arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Güzel yorumlarınızı ve güzel beğenilerinizi mutlaka atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.